Çocuklar, bugün buraya çadırımızı kurduk ve hazine avına çıkıyoruz. Hazır mısınız? Elimizde bir harita var ve bu haritadan hazineleri bulacağız. 3 tane hazine varmış. Burası bizim çadırımız. Çadırın bu tarafında birinci hazinemiz varmış. Bu tarafında ikinci hazinemiz varmış. Bu tarafında üçüncü hazinemiz varmış. Sizce biz bu hazineleri bulabilir miyiz? Hadi o zaman başlayalım. Hazır mısınız? Şimdi ilk birinci hazineden başlayalım. Birinci hazine. Hadi çıkalım ilk bakalım bir. Bakınca birinci hazine çadırın bu tarafında bir yerlerde kalıyor. Şöyle tam böyle buralarında kalıyor. İlk hazineyi bulalım bakalım. İlk hazine neymiş? Nerede ne var acaba? Bilmiyorum ki, galiba soğuğa gidiyoruz. Şöyle bir yerde olabilir mi? Burada ne var böyle?
Burada.
Aa, Ediz, Atlas, birinci hazineyi bulduk. Savaş uçağıymış oğlum. Savaş uçağını bulduk. Hadi bakalım ikinci hazineye hazır mısınız? Hemen çadıra koy. Kimse almasın. Duralım. İkinci hazinemiz de bak çadırın şu tarafında kalıyor. Böyle köşesinde. Şöyle şu taraflara bir yere bakmamız lazım. Burada bir yerde nerede olabilir acaba ya? Burada nerede olabilir ki? Ediz şu şeyin arkasına bak, çuvalın arkasına. Çuvalın arkasında olabilir mi? Yok mu? Aa, acaba nerede? Buralarda olabilir mi? Bakalım bakalım bakalım. Acaba o mu hazine? Ama burada o hazine demiyor. Onu bulunca ses çıktı. Demek ki o değil anneciğim hazine, başka. Hadi bakalım başkasını bulalım. Başka nerede olabilir acaba ya? Bunun içinde bir yerde olabilir mi Ediz?
Hayır.
Olabilir mi?
Hayır.
Şöyle susamları şöyle bir çevirin bakalım bir.
Kertenkele.
Çevirelim bakalım annem. Oh. Bir bak. İttir. İttir. Ne var? Var mı bir şeyler? Aa yok, hiçbir şey yok.
Kutu.
Kutu mu var?
Hı hı.
Aa, burada bir kutu var.
Nerede?
İşte burada. İnanmıyorum. Buradaymış ikinci hazine. Atlas, bu hazineyi hemen çadıra koy. İkinci hazineyi de bulduk. Hadi hemen çadıra koy. İkinci hazineyi bulduk. Üçüncü hazine tam çadırın karşısında kalıyor. Hadi bakalım. Çadırın karşısını arayalım bakalım. Çadırın karşısında neler var bir bakalım. Burada bir yerde bulmamız gerekiyor.
Sıcak sıcak.
Buralarda ne olabilir acaba? Buralarda bulabiliyor musunuz?
Hayır. Sadece
Aa, burada bulamayacağız galiba ya.
nerede? İlk o tarafa bakalım.
Hadi bakalım bakalım.
Kumbara.
Aa, evet buymuş. Buldunuz. Bakalım içinde ne var? Bunun içi altın mı dolu acaba? Bir gidelim de bakalım. Ediz, sen bunu al götür çadıra hemen. Hadi Atlas, biz de seninle beraber çadıra gidelim. Hazinelere bakalım, ne dersin?
Bak yine bak.
Evet, şimdi neler bulduk bir bakalım. İki tane kutu bulduk. Birinden hiç ses çıkmıyor. Acaba bu ne?
Açayım.
Birinden şıngırdıyor. Diğeri de savaş uçağımız. Bakalım içinden ne çıkacak Atlas. Sen bunu bir aç bakalım.
Oluyor.
Evet, aç bakalım anneciğim. Hadi bakalım bir aç.
Yardım edeyim mi?
Dök bakalım hepsini. Oo, bir sürü paralar çıktı. Hazineyi bulduk. Hazineyi biz bulduk. Artık bir sürü paramız oldu bizim. Aç bakalım. Wow, inanmıyorum. Ne çıktı içinden?
Bu ne? Bu ne acaba?
Bu da ne? Vay. Çiçek çıktı. Çok güzelmiş ya, gördünüz mü?
Acaba yenir mi?
Yenir mi acaba bu çiçekler? Bir deneyelim mi? Alın bakalım. Güzel mi? Ye bakalım.
Gerçekten.
Bir de ben yiyeyim bakayım. Gerçekten güzelmiş. Hazinede ne kadar çok şey bulduk. Çikolatalar bulduk. Paralar bulduk. Bir sürü paramız oldu.
Ana.
Buna bakın.
Evet, bu neymiş? Evet, bu da gofretli tatlı gofretmiş. Bir sürü şey bulduk. Hazine avını tamamlamış olduk. Bir de başarıyla tamamladık. Çakın çocuklar. Çak.
Bunu da.
Aferin size. Hadi bakalım, bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Bunu da yiyelim.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.